Mülakatlarımızda aslında kişilerin teknik bilgi ve becerilerinin yanı sıra biz kişisel özelliklerini de merak ediyoruz. Öğrenme çevikliği adını verdiğimiz envanterimiz sayesinde de kişisel özellikleri hakkında yorumlamalar yapabiliyoruz. Zihinsel çeviklik, sosyal çeviklik, değişim çevikliği, sonuç çevikliliği önemli ve üzerinde durduğumuz dört ana başlık oluyor. Bu merak ettiğimiz alanlarla ilgili yönelttiğimiz yetkinlik bazlı soru setlerimiz oluyor. Kişinin kısıtlı zamanlardaki süreç yönetimini nasıl yaptığı, stres yönetimiyle nasıl başa çıktığı, iletişimi gibi noktalarda biraz daha adayımızı yakından tanımak adına sorduğumuz sorularımız oluyor. Mülakatlarımız aslında hem teknik hem de İ K bir arada yürüttüğümüz süreçlerimiz oluyor. Dolayısıyla aslında kişiyi hem teknik anlamda sorguluyoruz. Direkt takım liderleri ve teknik yöneticilerin katıldığı bir görüşme oluyor. Hem de İ K boyutunda bu bahsettiğim yetkinlik bazlı sorularımızla da yakından tanımaya çalışıyoruz. Çünkü biz Softtech olarak şuna inanıyoruz. Kişinin teknik bilgi ve becerisinin yanı sıra değişim ayak uydurabilmesi, belirsizlikle başa çıkabilmesi ve iletişim noktasındaki becerileriyle, yani bir bütün olarak hem kariyerinde hatta hayatında başarılı olabileceğine inanıyoruz.